Abi bu nedir ya? Herkes de halaylarla, millet halay çekerek restoranlara gidiyor. Tey, tey, tey. Şu anda ben Bodrum'dayım. Öğleden, akşamleyin döneceğim. Öğleden sonra da bir arkadaşımla kahve içelim işte bir şeyler yiyelim dedik. Her zaman gittiğim bir restoran var, onu aradım. Sabahın 10'unda aradım ama. Dedim ki ya merhaba, biz dedim öğleden sonra işte 2.30'da falan geleceğiz, bir şeyler yiyeceğiz. Yeriniz var mı dedim. Bakayım abi dedi. <laughs> Dedim neye bakıyorsun abi? <laughs> Koca restoran zaten, düğün salonu gibi büyük bir restorandan bahsediyoruz ya. Abi dedi cam kenarları dolu. <laughs> 2-3. Sıraya bakayım. <laughs> Çarşamba günü saat 2.30'da yer bulamıyorsun restoranda. Yani düşünebiliyor musun? Dün ben diyorum ya, memlekette neyin esprisini yaparsanız o gerçekleşiyor. Dün dedim ya eskiden öğle rakısı vardı. Millet artık kahvaltıyı yapıp yemek masasına oturacak. Niye akşam 7'ye kadar artık ne olursa ne yediysem yapacak gibi diyordum. Gerçekten olmuş durumda. <laughs> Yani bir yandan sevineyim mi restorancı kazanıyor diye, bir yandan ulan işsiz mi bu <laughs> insanlar, işsiz güçsüz mü? Haftanın ortasında öğlen 2.30'da ne yapıyorsunuz restoranda diye hayıflanayım mı bilmiyorum ama herkese bir gına geldiği ortada ve de yeni normalde restoranlara hücum. Benim hayatımda çok bir şey. Benim şimdi biraz önce arkadaşımla konuştum, başka arkadaşımla. Diyor biz zaten öyleydik diyor. Öğle yemeğinde yerdik diyor. Erkenden evimize gidiyorduk diyor. Bizim hayatımız böyle şimdi. Gençler düşünsün öyle. Partiler, eller havada, 9'da yemeğe oturmalar, 12'de oradan hadi saklı kalsına gidelim, bir de gizli kalsına gidelim. Bunlar düşünsün yani ne olacak. Bizim için değişen bir şey yok ki. Biz zaten öğlen gidiyorduk. Oturuyorduk. İşte ıhlamurla balığımızı yiyorduk, kalkıyorduk yani. <laughs> Ara sıra da çayla yiyorduk balığımızı. Yani öyle, onun dışında bir şeyimiz yoktu yani hani. En azından teoride böyle bir durum vardı. Tabii İstanbul Valiliği bir açıklama yapmış. Bir sürü kafalar karışık. Hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamasıyla ilgili. Cuma saat 21 ile 5 arasında sokağa çıkma kısıtlaması var anladığım kadarıyla. Cumartesi de 21 ile 5 arasında var. Cumartesi günleri 5 ile 21 arasında kısıtlama yok. Yani anladığımız kadarıyla bir tek cumartesi gündüzleri açılıyor. Artık hala kafalar karışık şimdi. Lan ne oldu, açıldı mı? Bizimki açıldı mı? O il mi açıldı? Bu il mi açıldı? Diye. Zaten biliyorsunuz bu koronavirüsü öyle bir virüs ki geliyor bakıyor. Saat kaç diyor. Kaç saat abi diyor. Diyorsun ki saat işte 20.55. Dur diyor ben biraz bekleyeyim. Bekliyor abi 21.05. Saat kaçtı? 21.05. Hop bulaşıyor sana. Tabii öncesinde bir soruyor hangi parti diye. AK Parti. Aa, tamam geçtim. CHP tamam bulaşıyorum. <laughs> Saatle çalışan ve partili bir virüsle karşı karşıyayız. Geceleri bulaşma ihtimali var. Gündüzleri uyuyor. <laughs> Bizim kedi gibi. Bütün gece ayakta, gündüzleyin. Bu virüs de biraz yaymış durumda yani. Gündüzleri ne yapıyorsun virüs kardeş? Yatıyoruz vallahi. Yani gel yat.
Çok kalabalık olursa bir girip bakıyoruz, AK Partili yoksa bulaşıyoruz. <laughs> Öyle bir hava var yani virüste. İstanbul'da eczaneler cumartesi günü 9'da 19 arası açık olacakmış. Bu arada yüksek riskli illerden düşük riskli illere turlar başlamış. Oh be, Hakkari'de turizm kurtulacak en sonunda. <laughs> Hakkari, Batman, atlayın gidin. Yok abi, Bursa'ya gidiyorlarmış. İstanbul, Bursa, İstanbul, İskender turları başlatmışlar. İskender yemek için Bursa'ya gidiyorlar. Ama yol iyi. Şimdi bak ben bunu dedim yine ulan yine yanlamaya başladın diye başlayacaklar. İyi abi, çok güzel, o köprüyü nasıl yapmışlar yani. Ha, köprüler yaptırdım gelip geçmemeye çok pahalı olduğu için ayrı yani. Baktığın zaman iyi. <laughs> Geçtiğin zaman duygusal olarak biraz sarsıyor ama <laughs> adamlar yapmış abi. <laughs> Evet. Başka neler var şeyle ilgili? Önce bu yeni normalleri yok. Caps'ler almış başını gidiyor. Armağan Çağlayan demiş ki ben içmiyormuşum gündüz rakısı. Kırmızı iller hariçmiş. Kafe restoranlarının açılması yazık oldu diye girmiş. Girin bakalım şu caps'lere bakalım. Millet nasıl işin hakara makarasında. Biraz onlardan yürüyelim yani. Başka bunu okuduk. Geç bakalım. Merve Yıldız demiş ki restoran ve kafeler açılınca ben. O tabii video var, okuyamıyoruz onu. Devam et. Başka ne var? Normalleşme sonrası ilk kombinleri. <laughs> Yok abi, bunlar böyle bir şey yok. Muharrem İnce kurmaylarıyla buluştu. Masada iki seçenek var diye bir tweet atmışlar. Ona da hava güzelse Sarıyer'de öğle rakısı, değilse <laughs> 7 gibi Asmalı'da buluşuyoruz. Abi 7 gibi buluşamıyorsun. 7.30'da zaten hesabı verip kalkıyorsun yani. Cumartesi öğle rakısı. <laughs> Yine millet iyice de şey oldu. Ben şunu bekliyorum şimdi. Mesela New York'ta Meatpacking diye bir cadde vardır. Çok ünlü böyle eskiden Kasaplar Caddesi diye. Şimdi tabii orası en havalı. İşte Long Island'ın mesela. Long Island'da böyle New York'un öbür tarafında oranın böyle hani beyaz Amerikalı kadınların eğlence sahası. Disneyland'ı derler. Orada da Bagatel diye bir yer vardır. Bu Bagatel bizim gençliğimizde çay diye bir şey çıkmıştı. Biz lisedeyken yani 1988, 89, 90'lara böyle girdik biz. Gündüz çay partileri olurdu. Nereye gidiyorsun? Çay partisi. Çay partisine gidiyorsun ama herkes fermantlı bilmem ne suyu içiyor. Çay yok. Adı çay partisi. İşte ondan sonra böyle bir gündüz partileri falan vardı Ankara'da. İstanbul'da da kesin vardır. Biz Ankara'da böyleysek o İstanbul sabahtan başlıyordur. Bu Bagatel'in en büyük numarası şu.
Kazık bir yer. Hiç öyle ucuz bir yer değil. Hatta Long Island'dan böyle gelen çalışan insanlar böyle ne yani bir çay ne bir ıhlamur 14 dolar mı? <laughs> Orada da balıkla ıhlamur içiyorlarmış bizim gibi. Falan derler yani. 14 dolara yani aslında bizdekinden daha ucuza geliyor yine. Oranın en kazık yerindeki aldığın içki bizdeki herhangi bir yerde içtiğinden daha ucuza gelmiş durumda. Sağ olsun hükümetimiz bize bu imkanları sağladığı için. Her zaman övüyoruz. Şey yok, yargı yok. Neyse o bagatel numarası da şudur yani. Girersin böyle saat 1'de yemek yemeye başlarsın. 3'te yavaş yavaş müzik artar. Dum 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 dum. Perdeleri çekerler. Bir anda gece olur. Herkes masanın üzerinde. Don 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 saat 5. Ne oluyor? Bir dakika. <laughs> Mikonos'ta mıyız kardeşim? Türk ekibiyle Namos'a mı geldik? Ne bu halimiz? İnin masalardan diyemezsin. Herkes masaların üzerinde bilmem ne. Saat 6-7 biter. Hop perdeler açılır. Herkes çıkar gider. <laughs> Şimdi bence bu yeni saat uygulaması Türkiye'yi biraz böyle bir yere getireceğe benziyor. Benim gördüğüm o. Yani yavaş yavaş sanki böyle bir yerden olacak gibi. Başka ne var bakıyorum. Her yer açıldı bir sana ben açılamadım demiş. Açılmayla ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nde sürpriz bir olay oldu. Texas yani 29 milyon nüfuslu yer ve de Mississippi, o da onun nüfusu kaç bilmiyorum, yazmamış Alex, yazsa iyi olurmuş ama demişler ki Texas valisi her şeyi bitirdim. %100 açılıyoruz. Maskeyi de bugünden itibaren kullanmak şart değil. İstediğiniz gibi takılın demiş. Tıpkı Florida gibi. Daha önce sizlere söylemiştim. Gittik Florida'ya, Miami'ye. Herkes takılıyor abi. Garsonlar, yemek servisi var, bilmem ne var. Plajlar dolu. Bir kıyaslıyorsun. Kaliforniya'daki ki her şey yasak daha az çıkıyor. Bu konuşuluyordu mesela. Şimdi Texas'ta böyle bir şey almış. Bu arada mesela Selman arkadaşım mesaj atmış, ben aşı sırasındayım diye. Allah ben bakıyorum bize daha aşı maşı sırası gelmiyor. Bakayım bir daha şuradan. İndirdim vallahi şeyi. Neydi bu bizim baktığımız? E-nabız. Bakıyorum aşı sıram ne zaman gelecek diye. <laughs> Daha sana hiçbir şey yok diyor yani. Hadi. Oo, daha sarıdayım ben yani. Pandemik aşılaması için belirlenen öncelik grupta değilsiniz. Aşılama için bakanlığımızın belirlediği öncelik sıralaması göz önünde bulundurarak durumunuzu günlük günlük değerlendirmelerle güncelleyebilirsiniz. Her gün güncelliyoruz. Aşı maşı yok vallahi. Neyse ben zaten arkadaşlar aşı sıramı benim adıma bir öğretmene vermiştim. Bir öğretmen kardeşimiz olsun. Eğer benden sonra olacaksa ki çocuklarımız okula giderken onlar da huzurlu bir şekilde gitsinler. Pilotlardan ve hosteslerden çeşitli mesajlar alıyorum bu aşılamayla ilgili. Onlar da sürekli uçuyorlar biliyorsunuz Türk Hava Yolları'nın Değerli elemanları. Aşılamadan bir şikayet var. Ne oldu bilmiyorum ama Yahya Bey'e buradan ileteyim. Böyle bir mırıldanmalar başlamış durumda. Ya bizim aşılar ne oldu, biz olmayacak mıyız, bu kadar insanla şey yapıyoruz diye. O da konuşuluyor. Biden mesela, Amerikan Devlet Başkanı dedi ki Mayıs sonuna kadar herkese yetecek sayıda aşıya sahip olacaklarını söylemiş. Mesela Amerika'da acayip büyük böyle kongre merkezleri aşılanma merkezine çevrilmiş. Adamlar harıl harıl aşı vuruyorlar, oluyorlar vallahi. Bakalım ben de sıram ne zaman gelecek diye sabırla bekliyorum sizler gibi, pek çok insan gibi.